Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün L C W giyime geldik. Öyle şahane yepyeni ürünler bulduk size. Yeni sezon. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle yepyeni ürünleri kaçırmamış olursunuz. İndirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. yüz otuz bine çok az kaldı. Lütfen butonlara basalım. yüz otuz bin olalım. Sizleri çok seviyoruz. O zaman videomuza geçelim.
Bak şöyle çok güzel bir hırka buldum. Altında da etek.
Ne güzelmiş.
Buraya güzel bir kombin yapmışlar.
Bakalım fiyatlarına.
Acaba bunların fiyatları nasıl? Hemen bakalım.
bin üç yüz lira.
Hırkanın bin üç yüz.
Etek.
Eteğin ki edef de, ay, etek de şöyle kumaşını görüyorsunuz.
Eteğe bakacağız.
Triko. Arkada.
Ha tamam.
Oradan uzanab bir dakika uzanabilir miyim sence?
Uzanırsın.
Uzanıyorum da etiketini bulamıyorum. Dur. Neredesin?
Ben dur şuradan bulayım. Bırak onu. Ondan uğraş.
Buldum, buldum, buldum. yedi yüz lira. Şu etek, pardon. Kusura bakmayın biraz geciktim.
Bak şöyle bir şey var.
yedi yüz lira.
Çok güzel ürünler gelmiş buraya. bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira.
Bak çok şık.
Ya bunlar çok güzelmiş ya. Ben şunu çok beğendim. İçindeki falan da çok hoş.
Şey şu eteğe de uyumlu. Şöyle içinde bir de body gibi bir şey. elli dokuz lira.
Body de üç yüz elli dokuz liraymış.
Hı hı.
Eteğe bak.
Ne güzel etek.
Ekose gibi böyle.
Bu da bin yüz liraymış. Şöyle kiloş etek.
Dur şuna bakalım.
Hmm, bak şundan şu ikisini güzel.
beş yüz T L bu da.
Kombin olur. beş yüz. Tunik gibi.
Şöyle etiketini de göstereceğim.
Tunik gibi. Şöyle arkası da böyle düz zaten.
Gel bakalım. Şöyle bir şey var.
Kışlıklar gelmiş arkadaşlar. bin beş yüz lira.
Aynen.
Bak çok hoş, güzel.
Aa, bir dakika çok güzel bir şey gördüm. Şimdi atlıyormuş gibi oluyorum konudan konuya ama bak şu şu. bin beş yüz T L. Bir dakika. Şöyle. Bu insanın üstüne çok güzel oturur.
bin dört
bin beş yüz.
bin beş yüz. Şöyle kemerli falan önden düğmeli.
Evet. Altında eteğini de yapmışlar.
Yakası da şöyle.
Altındaki eteği de şöyle.
Şöyle bir gösterelim onu yakından. Sanırım kiloş. Evet.
Evet, evet, evet.
Şöyle kiloş bir etek.
İkisini takım yapabilirsiniz. Güzel olur.
Gayet güzel.
Eteğin fiyatı da. Aa, neredesin? bin. bin T L.
bin lira. Takımı etek, ceket iki bin beş yüze alabiliyorum var. Bu da bin beş yüz lira. O modelin e, farklı rengi.
Farklı rengi. Eteği de var yine.
Hmm, güzelmiş.
Bir dakika, bir dakika. Trench coat gel. Şimdi atlıyormuşum gibi oluyor ama ben en güzel gördüklerimi göstermeye çalışıyorum. Bir de değişikleri.
Şöyle bir tane şahane şöyle fırfırlı.
Bak bak yakalara bakar mısın?
Ee, bunun fiyatına bir bakayım ben.
Görünüyor mu ya?
Görünüyor, görünüyor.
Kaç?
Söyleyeceğim de.
Ee, Dur.
Heh.
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz lira.
Şu kırmızı bordo.
Ama güzelmiş ha modeli falan.
Elbiseye bak.
Cennete düştük. Çok güzel modeller var burada var ya.
Çok güzel. Çok güzel yeni şeyler gelmiş. Yepyeni kışlık ürünler.
Yepyeni bak. Bir de indirime girmiş bu. bin iki yüzden sekiz yüze inmiş.
Evet, şöyle uzaktan çektim. Bir de yakından etiketini de göstereyim.
Şöyle.
Çünkü siz etiketi de hani görmek istiyorsunuz.
O yüzden
Haklısınız da bedenleri, kodları görmek için etiketleri de göstermeye çalışıyorum mümkün olduğunca.
bak şu elbise de çok hoş. Şöyle hı hı, gömlek yaka. Önden düğmeli. İnşallah fiyatı buluruz.
Allah'ım lütfen lütfen. <laughs> Buldum.
Kaç?
Bak gösterebiliyorum. bin yüz.
bin yüz. Şu elbise de bin yüz T L.
Şu trench coat göstereceğim.
Şu ceket de güzel.
Gel. Şu trench coat göstereceğim.
Aa, bu çok güzelmiş ya. Buna bayıldım.
Şöyle güzel bir trench. Hemen şuradan bakabiliyor muyuz? Arkadan var mı etiketi?
Bakalım burada da vardır.
Tamam. Gömleğin arkasındaki etiket.
Gömleğin arkasından bulurum ben onu. Saklamışlar etiketi.
Hı, bin sekiz yüzmüş.
Evet.
Genel olarak böyle galiba fiyatlar.
Gömlek de güzel.
Trençlerde.
Baksana. Şöyle.
Güzel bir bağlayalım anne. Bağlanıyor mu? Ha, geçir onu.
Bağlanıyor. Bağlanıyor.
Şöyle güzel bir kombin yapmışlar. Biz de tamamlayalım.
Hı hı, şöyle. Şu da çok güzel bir model.
Size de gösterelim.
Bayıldım buna. bin beş yüzden bin üç yüze inmiş. Şöyle önü fermuarlı. Yakası böyle. Arkası da böyle.
Biraz crop. Bak kazak.
Crop.
Şöyle güzel bir kazak var. Yani biraz rengi iddialı tabii de. Nasıl yani?
Ne kadar fiyatı?
bin beş yüz T L.
Ay çok hoş ama.
Şuralarında gold detaylar var.
Yumuş yumuş şöyle.
Düğmeler var.
Şöyle bir kazak var. Kışlık tam. Etiket neredesin? <laughs> Bin, bin.
Etiket arayınca bulunmaz. bin.
Buldum.
Evet evet doğru. Ben de tam bulmuştum biliyor musun?
Şurada. Bin lira.
Bir de yanındaki montu bakalım. Şu şu kaban gibi.
Buna bakalım.
Kalın bayağı.
bin sekiz yüz lira.
bin sekiz yüz.
Tam kışlık. Böyle kaşe kaban.
O da içindeki o üç yüz elli dokuz liranın etiketi. Şu bin sekiz yüz şeyin etiketi.
Aynen.
İçindeki body'nin etiketi o üç yüz elli dokuz lira.
Ha, body.
Şu.
Şöyle body'si de var.
Bak bordonun kahverengisini de bulduk. Trench coat.
Ha.
bin sekiz yüzdü bu.
bin sekiz yüz. Bak kahverengi rengi de çok güzelmiş.
Bak bunları da gösterelim.
Şöyle kışlıklar gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Kabanlar.
Bak kabanlar iki bin lira.
iki bin. Dur uzaktan da geç çekeyim.
Çok güzel. Her bedeni de var. Şöyle bordosu var.
Dur göstereyim. Göstereyim.
Aynı model. Siyahı var.
Trench coat'un güzelliği.
Trench coatlar var. Bayıldım buna. Model olarak çok güzel.
iki.
iki bin lira. Bak onun farklı renkli de var. Onları da gösterelim. Şöyle. Bir tane daha değişik bir rengi var.
Bu da mı aynı?
Ona da bakarız.
Hepsi fiyatlar aynı. Bunu.
Bu rengi de var. Şunda belini çok fazla sıkmışlar.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Böyle daha güzel görünüyor.
Hı. Şöyle mankende de güzel bir ürün var.
L C V nokta com'u kolayca indir, ürün etiketindeki barkodu tara ve hemen beden
Şöyle pantolon, hamile pantolonu.
Şunu bir bakalım mı?
alternatiflerini keşfet.
Hırka var.
Hı, hırka kazak.
Seninle başlar.
Şuna bakalım.
L C Waikiki, her beden en
sekiz yüz lira şu.
Aa, arkadaki hamileye giydirmişler onu.
tarz. Keyifli alışverişler dileriz.
<laughs> Dur dur. Bak.
Bunlar hamile pantolonu ve kazak.
Ama hırkayı herkes giyebilir yani.
Hırkayı herkes giyebilir, evet.
Aynen gel. Bak ilerideki gerideki hamilenin giydiği şey şu. Bu da sekiz yüz.
Pantolonu söylemedik de. sekiz yüz lira bak şu.
Aa, hamile pantolonu mu? Söyleyelim. Gel burada da var aynısı.
Söyleyelim onu da fiyatını. Siyah.
altı yüz liraymış.
Onun bir de kot olanı var.
Onu nerede? Orada mıydı?
Gel gel.
Bak kot olan da şu.
Bakalım, o da dokuz yüz lira. Bak şu kot olan da var. Bu da hamile pantolonu. Şöyle çok güzel bir trench kot bulduk. Buna da bayıldım. Şöyle fiyatı arkadaşlar iki bin liraymış.
iki bin.
Ama model olarak benim çok hoşuma gitti. Bayağı güzel bir ürün. Şöyle içinde bir de şöyle kahverengi kazak uydurmuşlar. Kazak mı bu?
Aa, bu elbise, triko elbise.
Elbise. Ben kazak zannettim. Şöyle yedi yüz liraya içine de bir elbise şey yapmışlar.
Güzel güzel.
Şöyle çok güzel giyindirmişler mankenleri. Bayıldım bunlara. En beğendiğim de şu. Bilmiyorum sizler hangisini beğendiniz.
Şöyle uzaktan da bir çekeyim.
Şu tarz çok güzel.
Şöyle.
Bunların fiyatlarını söyleyeceğiz şimdi size. Şöyle bir gösterelim.
Hadi başlayalım o zaman, gel.
Şu içindeki trikonun fiyatı kısa kollu. Bak bu indirime girmiş.
üç yüz dokuz yüz, üç yüz doksan dokuz lira pardon.
Evet, dört yüze inmiş altı yüzden.
Ha ha.
Şöyle onun bir de şu şey eteği vardı sanırım.
Dur, var var.
Eteği nerede?
Burada.
Ay çok güzel. Minik minik.
Eteğinin fiyatı da beş yüz T L. Şöyle etiketi de göstereyim.
Evet bu şekilde.
Hızlıca.
Şu kabanı çok beğendim. Şu çok güzel havalı duruyor.
üç bin beş yüz bu da.
Şunu çok beğendim. Farklı bir ürün. Şu kürklere bayıldım.
Şunlar var.
En güzeli de bunlar.
Bir resmini çekeyim ben bunun. iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz lira. Şu kürk de çok güzel.
Bak bunları gösterelim. Bunlar da böyle yelek gibi.
Bunun fiyatına bir bakalım. yedi yüz lira bu da şöyle önden düğmeli.
Uzaktan da göstereyim.
Hep bunlar yeni sezon arkadaşlar. Bak görüyorsunuz zaten. Kışlıklar gelmiş. iki bin üç yüz lira.
iki bin üç yüz T L.
Bu da rubuk böyle deri gibi. İçi tüylü. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Bunlar benim giyebileceğim bir tarz. altı yüz lira. Mesela böyle bir şey düşünebilirim. Onun üstüne bir takım bak şöyle. Bu da çok güzel. Bunun fiyatına da bir bakalım. Böyle tarzlar güzel oluyor.
Kaç?
Ben seviyorum.
altı yüz.
altı yüz lira. Şöyle güzel. Şöyle bir de kürk var. Bakayım bu ne kadarmış. Bu kürkü de beğendim. Ama bunun fiyatı iki bin liraymış arkadaşlar. Böyle.
Bak şu takımı da göstermek istemiştim.
Onu da gösterelim.
Şunu da göstereyim.
Tamam.
Başlayalım o zaman, gel.
Mesela şu.
Bu dokuz yüz liraymış.
Ama çok güzel. Şu kazağın güzelliğine. Yumuş yumuş.
Dokusu çok iyi.
Yumuş yumuş. Kaliteli bir ürün yani. Böyle onun bir de pantolon da var. Mesela kombin yapmak için şöyle bir de pantolonuna bakalım. sekiz yüz liraymış. Pantolonun modeli de böyle.
Hı hı.
Bol yani. Öyle şey değil. E, geniş paça.
Şu işte mankendeki kazak değil mi?
Tamam ona bakalım. O çok hoşuma gitti benim o kazak.
Şu.
Bak şu kazak değil mi?
Hı hı.
Tamam onun fiyatına bir bakalım. Şurada etiketi. sekiz yüz liraymış. Ama çok güzel. Bayıldım şunun rengine, modeline.
Evet. Şöyle bir de e, kaban var.
Çok hoş.
Mankende gördük bunu zaten. Bunun indirimdeymiş. bin sekiz yüzden bin beş yüze düşmüş.
Hmm.
Şöyle.
Şöyle bak. Şöyle göstereyim de daha net gör, görsünler.
Şunlar.
Olanlara bakalım. Bunları sanki göstermedik mi?
Sanki demin buna benzer bir şey göstermiştik.
Buna benzer bir şey.
Hı hı. Rengi farklıydı sadece.
Bundan değil de. Bu da yedi yüz liraymış. Bu buna benzeyen bir şey ama bu biraz daha şey.
Evet, hatta indirimdeydi o.
Öbürü indirimdeydi gösterdiğimiz.
Bu da deminki mankendeki etek deri.
Deri etek. Bunun fiyatı neymiş? Bakalım.
Ama bulamadım. Neyse şuradan buluruz.
Dur.
Başkasına bak bakayım şu eteğe.
Aa, bu da kesik.
Allah Allah, niye etiket yok?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Bunlar da böyle yeni. Heh, burada buldum. beş yüze inmiş. sekiz yüzden beş yüze inmiş.
Hı hı.
Yani yüzde otuz bir indirim var bunda da. Şu gömleğe bak. Buna bayıldım.
Çok güzel.
Rengi zaten bayıldım rengine de. Dur bakın. Etiketine bakalım. Bir de etiket de güzel olsun da fiyatı. Ona da bayılalım.
Dur ben bakayım istersen. Heh.
Şöyle güzel fiyatı oldu mu hoşuma gidiyor.
İndirimde ama sekiz yüzden altı yüze düşmüş şöyle.
altı yüze düşmüş ama şöyle güzel bir gömlek yani model olarak.
Hı hı. Böyle bayağı ağır duruyor yani, iyi.
Hmm, güzel yani. Şurada pantolon mu etek.
Triko etek galiba.
Hmm, dur buna bakalım. beş yüz elli lira. Şöyle bir etek. Bayağı da bu iki X'de bayağı bedenleri var yani.
Hı hı.
Küçükten büyüğe doğru gidiyor.
Şu da triko kazak.
Hmm, kazak. Dur bakayım onun fiyatı ne kadarmış? beş yüz lira. Bak şöyle göstereyim.
Şöyle etiketi de yakınlaştırayım.
Bunun yeşili var bende. Bu kazağın, evet böyle. Aa, bu mankenleri de ne kadar şık giydirmişler. Allah'ım şunlara bak, kürklü mürklü. Gel bakalım bunlara da bir bakalım.
Evet gel. Şuradan başlayalım o zaman.
Şu kürke bayıldım. Bak bin dokuz yüz lira. Ne kadar tatlı. Vallahi çok güzel. Şöyle içinde kazağı da var. Onu da kazağını da söyleriz şimdi. Var şeyi fiyatı yedi yüz liraymış. Güzel kombin yapmışlar. Şöyle pantolonun fiyatını da söyleyeyim size. sekiz yüzden dört yüze inmiş. Şunu bir indirim yapmışlar kot pantolonda.
Şunlar
Gel bakalım. Hmm, bunlar da güzelmiş.
hırka.
Şöyle bir bakalım fiyatına. sekiz yüzden beş yüze inmiş. Bunda da bir yüzde otuz indirim yapmışlar.
Şu mankendeki şey.
Aa, ne tatlı. Bak bu da bin yüz liradan bin liraya inmiş. Şöyle boncuklu boncuklu arkadaşlar. Şöyle biraz bunun bayağı bir el işçiliği var.
Güzelmiş, beğendim.
Hmm, ben de beğendim. Çok tatlı. Çok güzel, değişik.
Bu da kazak.
Ha, bu da kazak. Bu ne kadarmış? Bu da altı yüzden beş yüz elliye inmiş kazak. Şöyle güzel li-, e, lila renginde. Onu da <laughs> söyleyemedim. Onu söylemek biraz zor.
Şunun rengine bak. Leopar ama kırmızı.
Hmm, çok tatlı rengi var. yedi yüz lira. Bunun tabii ki bedenleri de var. M, S'den başlıyor. Bayağı bedenleri var arkadaşlar. M, S ile M var şu an.
Şunlar.
Şunlar da var. Bak bunlar da aynı fakat renkleri değişik. Şöyle. Bak. Hangi rengini beğendiniz bize yorumlara yazın. Ben şu bordoyu beğendim.
Şuna bak.
Aa, o da güzelmiş, değişik. Bunun fiyatı neymiş? yedi yüz lira. Ama bu da bu da güzel ya.
Aynı aynı.
Değişik. Şunlar bak yeni gelmiş. iki yüz yetmiş dokuz lira. Hemen buna gidelim. Şöyle bunlar var. Bunların var mı fiyatı? iki yüz elli. Bir de şuna bakayım. Şu da hoşuma gitti. Bakalım ne kadarmış.
yüz elli lira. Bak bu daha uygun. Fiyat oynuyor yani. Bir de şuna bakalım. yüz yetmiş dokuz lira. Bir de şunu söyleyeyim. iki yüz yetmiş dokuz lira. Şu da güzelmiş. Arkadaşlar şöyle çantaları da söyleyeyim size. Onların başına bir geldik gelmişken. Şu dört yüz liraymış. Şuna bakalım. Çok güzel modeller var. üç yüz altmış lira. Şu beyazı.
Aa, bu iki yüz lira. Şu.
Aa, bu ne kadar uygunmuş. iki yüz. Şu beyazı da söyleyeyim. Beyazı severim ben. dört yüz lira. Bir de şu model var. Şunu gösterelim. üç yüz lira. Şöyle değişik yuvarlak. Ee, şu o, onun bir de siyahı var. üç yüz otuz lira. Şu bordoyu söyleyeyim. Burada ne kadar güzel çantalar var. üç yüz altmış. Bir de şu model iki yüz lira. dört yüzden inmiş bu. Bir de şunu bakalım. Bu da üç yüz altmış lira. Bu da değişik bir çanta. Onun şöyle bordo rengi de var. Aynı fiyat. Bu şekilde. Şöyle leopar kürklerin başına geldik. Ay çok tatlılar, yumuş yumuş. iki binden bin beş yüze inmiş bunlar. Bunları da bir gösterelim size. Mankende de var. Onu da göstereceğiz.
Hı hı. Bakalım şöyle.
Pantolon mu var? Etek mi?
Ha ha, arkadaki mankendeki pantolon bu. Onu da gösteririm şimdi.
O pantolon değil, etek giydirmişler.
Yok yok, şu arkadaki.
Ha tamam. Şu yedi yüz lira. Hadi şuna bakalım. Bak bu da güzelmiş.
Bu da mankendeki.
Çok şık.
Yok, o değilmiş, pardon.
Bu da sekiz yüz lira. Bu mankendeki değil. Bu farklı bir şey.
Hı hı. Şöyle şu şeyi gösterelim bak. Kürkü giyen manken.
Hı. Aynen. Az önce gösterdik. Eteğini de gösteririz size. Eteği de var.
Şu da güzel.
Hı.
Baksana.
Bak bu da çok güzel. Onun gömleği var. Pantolonu var. Dur onları da gösterelim. Pantolonu bu sanırım. Sanırsam.
Evet o.
Bunun fiyatını bir söyleyelim size. yedi yüz liraymış. dokuz yüzden inmiş bu. Ama şey kumaş pantolon güzel. Kalitesi güzel. Şu var. sekiz yüz lira.
Bu arkadaki mankende giydiği şey.
Hı, şu şu mankendeki.
Evet evet orada. Şu ö, ö, gömleği bu.
Gömlek bu. Bunu da gösterelim. sekiz yüzden altı yüz elliyeymiş. Şu mankendeki gömlek bu.
Evet. Şu ne?
Şu şeyi de gösterelim. Leoparı.
Şey pantolonmuş bu.
Bunu mankene giydirmemişler ama gene de gösterelim şöyle. Bunu da insanlar belki beğenir alır. dört yüz lira. Şöyle. Şu ne?
O da kazak galiba.
Aa, bu da güzelmiş bu kazak. Bakın fiyatı ne kadarmış? dokuz yüz lira. Şöyle kenarları boncuklu işlemeli ama kaliteli bir kazak.
Hı hı. Şu şeyi göstereceğim, mankeni.
Göster şunu. Bu da güzel.
Bunu. Bak.
Bak çok güzel gömlekler var burada. Bayıldım bunlara. Şunları da çekelim. beş yüzden üç yüz altmışa inmiş. Baksana. Şöyle rengi var. Şöyle maviş var. Mavi rengi. Bir de şu var. Bu farklı bir şey sanırsam.
Hı hı, dört yüz lira.
Bu dört yüz lira. Bunlarda da indirim var. iki yüz elliden yüz elliye inmiş. Çok da güzel. Şöyle bereler. Gösterelim. Şöyle şahane. Bir de şu ne kadar? Belki fiyat farklıdır. Bak bu yüz lira. Bunlar daha da uygun. Şu siyaha da bakalım. Bu da yüz lira. Aa, şunları göstereyim bir de. Bakayım bunlar ne kadarmış. Bunlar dört yüz elliden üç yüze inmiş. Ama çok tatlı değil mi renkleri? Şöyle gösterelim. Bunun düz hali de var. Bunlar çok tatlılar. Bu ne kadar ki? Dur buna bir bakayım.
iki yüz otuz, o daha uygun.
Bu, bu daha uygun. Bunun, bunlar ama daha ben alsam şunu alırım, alırım yani. Daha güzel kumaşı. Çok güzel beyaz bir şöyle kısa kollu triko koymuşlar. Bunu da söyleyeyim size. üç yüz elli dokuz lira ama çok güzel kumaşı. Şunlar var. Bak. Bir saniye. Bunu da söyleyeyim. üç yüz liraymış. beş yüzden inmiş bu da. Şöyle gömlek gibi uzun kollu. Bayağı çeşit var burada. Şöyle bak. Şu var. Bunun etiketi yok ama.
Bunlar da güzel ha. Ay şu şeyleri gördün mü, elbiseleri?
Güzel. Gel onlara bakalım triko elbiselere.
Bak ne diyor. Bin... Ay göremedim. Heh, dokuz yüzden yedi yüz liraya düşmüş bu.
Ay çok güzel bunlar. Baksana. Şöyle yandan da yırtmaçları var. Yoksa rahat adım atılmaz. Evet güzel düşünmüşler. Şu var.
Şu.
Dur ona bakalım.
Boğazlı.
İnşallah fiyat bulurum. dokuz yüz liraymış bu. Etiketi burada. Bak şuradan göstereyim.
Hı, göz.
Çünkü etiketi göstermek istiyoruz. Binden düşmüş. Bak şurada çok güzel kombin yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bakayım ben size söyleyeyim ceketin fiyatını bin yüzden sekiz yüzeymiş. Ama çok güzel bir ceket. İnsanın üstünde ne güzel durur.
Ay çok yumuşakmış şeyi, dokusu.
Kumaşı çok güzel, böyle rubuk gibi ama yumuşak, böyle sert değil.
Hı hı.
Yumuşacık. Şu pantolonuna mı?
Bir de şuna bakacağım anne. Yok yok şu. Demin resmini çektim ya bu.
Ha şu.
Pantolona da bakarız, onu da şuna bir gösterelim önce.
Tamam, bu ne kadarmış? Buna bakalım. Etiket orada.
Hemen şuradan etiketini size göstereyim. bin iki yüzden sekiz yüz liraymış. Bunda da bir yüzde otuz yüzde kırk indirim var.
Çünkü bunda etiket yok.
Hı hı.
Şöyle bir de altına pantolonu koymuşlar.
Kombini yapmışlar. O pantolon da arkada bak.
Onun fiyatına bakalım.
Ay. <laughs> Şöyle. Heh. üç yüz otuz liraya düşmüş o da indirimde.
Hmm, bak şöyle. Güzel olmuş. İkisi uyumlu olmuş bence.
Şu.
Onun pantolonuna bakalım.
Hı hı.
Bakayım ona. Bak o da dört yüze inmiş. beş yüzden dört yüze inmiş bu siyah pantolonda. Bak şöyle bol kalıp var. Çok güzel. sekiz yüz liraymış bu da. sekiz yüz.
Sweatshirt.
Hmm, çok güzel ama yum, çok şeyi güzel kumaşı, yumuş yumuş. Bunda da bir seksen yedi yok. sekiz yüz lira. Bunda indirim bulduk. Bunu da söyleyelim size. sekiz yüz liraymış bu da. Şöyle.
Güzel bir ürün bence. Şöyle yumuş yumuş.
Bak.
Gösterelim. dokuz yüz liraymış arkadaşlar.
Bunların hepsi dokuz yüz lira.
Hı hı.
İndirimde.
İndirimde dokuz yüz. Gerçek fiyatı ne kadarmış önce?
bin sekiz yüzmüş.
Yani yüzde elli indirim var hepsinde. Bak bu da dokuz yüze inmiş.
Dur etiketini de göstereyim.
Şu göster etiketinden.
Yani mesela kodu falan bulmak isteyenler için kolay olsun.
bin sekiz yüzden aynı. İn, aynen. İnternetten de alabilirsiniz. Bunları da gösterelim size. Bak bunlar da arkadaşlar iki bin liradan bin iki yüz liraya düşmüş. Bak bunda da yüzde kırk indirim var.
yüzde kırk indirim varmış, öyle yazıyor bak.
Heh, aynen. Bu taraftakiler yüzde kırk indirim. Bir de şu var. Bayağı güzel şeyler var. Şöyle göstereyim de. Bunun etiketine bakalım. Bu da bin üç yüzden yedi yüze inmiş.
Bir uzaktan da çekeyim şöyle.
Tamam. Bir de şu model var. Hepsini gösterelim modellerin. iki binden bin iki yüze düşmüş bu da. Bayağı da güzel bir ürün. Bunlarda da yüzde elli indirim var. Oduncu gömleklerinde. bin iki yüzden altı yüze düşmüş.
Şöyle etiketi de yaklaştırayım.
Baksana. Mont şeklinde, mont yerine bile giyilebilir. Bayağı kalın.
Evet.
Şunlar var. Bak düz olanlar.
Onun acaba aynı mı fiyatı?
Fiyatına bakalım şuradan. Aynı.
Aa, evet.
altı yüz.
Şimdi bu, bu sanki daha uzun gibi, değil mi?
Bu düz.
Bana mı öyle geldi acaba?
Bakayım.
Bedenden dolayı mı öyle geliyor?
Bakayım. Aha, bedenden. Bunlar daha büyük ya.
Ha, M L bu X mi olmuş, evet.
Aha.
Yoksa model aynı sanırım.
Bak şöyle. Hı hı. Bak bir de şu modeli var. Şunu da gösterelim.
Bu da altı yüz.
Ne güzelmiş. Baksana renk renk. Kahverengi şöyle.
Şu yeşili gördüm mü?
Aa, o daha hepsinden güzel. Dur ona da bir bakalım.
Ay sıkışmış o. <laughs> Heh, şu arkadakini al. Tutsana.
Bak ne kadar güzel. Bu da aynı altı yüz. Bunlar hepsi yüzde elli indirime girmiş. Gömleklere uygun. Şu pantolonları da koymuşlar yanına. Bak <clears throat> bunlar da yedi yüzden üç yüz yirmi dokuza inmiş. Bunlarda da aynı şekilde yüzde elli indirim var.
Ne güzel değil mi?
Güzel tabii. Şimdi alacaksın işte. Böyle indir.
Şu uzun bir etek var.
Bu da bunun fiyatı neymiş acaba? Bakayım etiketini bulayım da.
Nerede etiketi?
Şurada bak.
Ha, bu da indirimde. sekiz yüzden beş yüz elli. Tabii bu yarı yarıya değil ama olsun. <laughs> Yine de indirimde.
Tabii bu bunun modeli güzel. Yani gel
Bir şey değil mi? Bunların ikisi aynı model değil.
değil mi? Ha, bu kiloş.
Hı hı. Şeyi de, kumaşı da farklı.
Göster. Evet, bunun etiketi yok.
O dümdüz iniyor. Bu şey böyle biraz.
Şu işte bu demin gösterdiğimin aynısı.
Ha işte bu, evet. Bu deminki.
Aynısı bu model. Şu model güzel ama.
Bakayım fiyatına.
Aynı.
Evet aynıymış, tamam. Fiyatları aynıymış, doğru. Zaten aynı yere koymuş.
Bak bir de şu dar kalem etek var. Bu farklı mesela.
Bir de bunun şeyi de var. Ee, aa, bir şey diyeceğim, bu iki yüz lira.
Bu ne kadar? Bak.
dört yüz liradan iki yüze inmiş.
E bunda da yüzde elli indirim var. Şöyle arkası yırtmaçlı, dar, dar kesim.
Hı hı. Çok iyi ya.
Onun bak daha bedenleri de var. Daha büyük.
Aslında ben böyle bir şey almak istiyorum da. Bakalım.
Bak bedenine göre bulursan al.
Aynen sanki biraz. <laughs> Evet çok iyi değil mi?
iki yüze bet. Bak şu büyük bedeni de var. Şu zaten bu sana büyük gelir de.
Bu bana büyük gelir anne, iki X L bu.
Ama bu mesela daha kilolu bayanlara bedenleri var.
Aynen.
otuz sekiz.
Neyse bir bakalım bunu, tamam.
Sana otuz sekiz falan olur. otuz sekiz.
Evet medium bak mesela. Ama sanki kalıbı hani acaba rahat edilir mi?
Şu olur.
Ondan şey emin değilim.
Edilir. Bak şurası şey gibi. Lastikli gibi.
Hı hı.
Yani lastikli olduğu için olur.
Belki bir denerim bunu ben.
Bir denersin işte. M'sine bakarsın.
İndirim varken iki yüz lira kaçırılmaz yani.
L'sine bakarsın. U- uygun.
Bir de şunlara bakalım mı? Gel. Bak burada da çok güzel bir kazak var. Aa, altı yüz liradan üç yüz otuz liraya düşmüş bu da. Şöyle etiketini de yakınlaştırayım.
Baksana. Çok da güzel. Hmm. Şurada bir etek daha var. Dur. Şuna bir bakalım. Aa, baksana. Şöyle bir etek var da.
Ne kadar?
kırk iki bedenmiş.
üç yüz altmış.
altı yüzden üç yüz altmışa düşmüş.
Çok güzel şeyler gelmiş ya.
Baksana çok güzel.
Son gelişimizden bu yana. Bak şu şeyin bu rengi de var.
Bayağı güzel. Ha, şunu.
Yandakinin.
Bak burada daha güzel duruyor.
Fiyatı aynı.
Orada yakasını falan açmışlar.
Evet. Yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Burada da daha şurada güzel bir gömlek bulduk.
Fermuarlı ya. Hepsi yüzde elli yazıyor bunların.
Hı hı. Mesela bu da sekiz yüzden üç yüz yirmi dokuza inmiş. Hatta bunun yüzde elliden bile fazla bunun indirimi.
Evet, değil mi?
Bak şunda indirim yapmışlar. Şöyle bir ceket.
bin beş yüzden yedi yüze düşmüş.
Hmm, bak modeline bak. Şöyle değişik model. Bakayım bir de şurada bir şey daha var. Bir de buna bakalım.
Aa, şey bu.
Gömlek.
Evet.
Leopar. sekiz yüzden dört yüze inmiş. Bak şu. Bu da güzel. Şöyle kenardan yırtmaçlı falan.
Şık.
Hmm, şık.
Bakalım başka neler var. Şöyle bir döneyim. Aa, şuna bak. Değişik bir bluz.
Hmm, bunlar ne kadarmış bir bakalım. altı yüzden üç yüze düşmüş.
İşte bunların hepsi yüzde elli bu reyonun şu an.
Baksana zaten yazıyor. yüzde elli indirim.
Aynen. Şu gömlek
Bir ona bakalım. Aa,
sekiz yüzden dört yüze düşmüş. Bu da yüzde elli. Ama ben bunu çok beğendim biliyor musun?
bunun model, modeli güzel. Bak hoş duruyor şöyle. Değişik bir şey. Yani modeli iyi duruyor.
Şurada hırkalar var uzun. Bunlar da indirimde. Her şey indirimde sanırım.
Oo, altı yüz elliden üç yüz elliye inmiş. Bunda da yüzde elli indirim var. Hmm, ne güzel. Ben bunlardan seviyorum giymeyi. Var da zaten bunun bordosu var bende.
Şu elbise şey yazıyordur indirimde.
Bakalım ona.
altı yüzden dört yüze. Tabii bunda yüzde elli değil ama.